Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugün 5 Temmuz 2023. Kavun tarlasındayız. Bugünkü videomuz kavun hakkında olacak. Kavunun döle yatma zamanı, hatta biz bunu biraz daha geçirdik. Normalde kavunun döle yatma zamanı, şöyle bir çalısı zayıf bir yer göstereyim bulursam. Şu hatı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu arayı hatta göstereyim. Hatta şöyle kollar birbirine kavuşmaya 30-40 santim kaldığı zaman kavunu döle yatırmalısınız. Kavun zaten kendi kendine döle yatacak da bunun için siz de biraz yardımcı olmanız gerekiyor. Bu dönemde buradan suyu kısıyoruz. Biz iş yoğunluğundan dolayı biraz bunun dölleyicisini bugün attık. Suyunu da bir haftadır kısmışız. İş yoğunluğundan dolayı biraz burayı 1-2 gün geçirdik. Normalde 2 gün önce atılsaydı şu boş ara gibi, şu ara gibi, hatta bundan biraz daha geride olsa daha güzel olur. Bu şekilde olduğu zaman kavunu döle yatırabilirsiniz. Bunun bir hafta öncesinden suyunu kısacaksınız. Biraz susuz bırakacaksınız. Susuz bırakacaksınız derken susuzluktan da kavunu öldürmeyin. Suyunu atıyorum 3 saat veriyorsanız bunu 1 saate düşürün. Ve yapraktan da güzel bir fosfor ve potasyumlu gübre artı bir tane de döllendirici kullanırsanız kavununuz döle yatacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi bu kavun yetiştirmek biraz zor dedik ama bu Ereğli ve Zengen bölgesinde döl tutturma işi biraz daha zor oluyor. İklim şartlarından kaynaklı. Çalı fena değil oluyor ama döl tutturmak biraz sıkıntılı oluyor. Bunun için siz de bir yardım edeceksiniz. Şimdi normalde şu kavunu görüyorsunuz. Artık şu şekil olmuş ve bunun eğer döllenirse bu kavun bu tutacak, büyüyecek, kavun olacak. Ama bu dönemde fazla su, fazla gübre verirseniz, azotu fazla girerseniz birkaç gün sonra çalı çok hızlı gittiğinden dolayı burası sararıp bu kavun dökülecektir. Kök bölgesinde yakın kavun tutturursanız daha güzel olur, daha iri olur. Ama biraz daha kol uçlarında tutarsa biraz daha zayıf olacaktır. Bakınız şurada da bir yerde gördüydüm ama neredeydi? Ha, o da şurada. Şunu da görüyorsunuz. Aşağı yukarı her kavunda, her kökte kavun mevcut şu anda. Bir de çiftçilerimizin yaptığı büyük hatalardan bir tanesi, şunu görüyorsunuz. Şunu görüyorsunuz.
Bakın şurada da var. Görünüyor mu? Göründü herhalde. Yani her kökte kavunumuz mevcut. Önemli olan bu kavunları tutturmak. Bakınız mesela şunu göstereyim. Bunu boğmuş. İşte tutmadığı zaman şunu bir netleyeyim. Tutmadığı zaman şuradan cart diye kavunu boğuyor. Ama şurada bir tane daha var. Şurada bir tane boğmuş. Şurada da bir tane daha var. Görüyorsunuz. Bu kökte şurada bir tane var. Bakınız. Hemen dibinde bir tane daha var. Hemen şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var görüyorsanız. Şurada var arkadaşlar. Kaç etti? 6, 7, 8 tane etti. Bizim hedefimiz buradan 5 tane 6 tane, şurada da bir tane var. 5-6 tane tutturmak. Bunun için suyunu kıstık. 2 güne bir 3-4 saat su veriyorduk. 3 güne bir 3-4 saat su veriyorduk. Bu suyu biz 1 saate düşürdük. Bir de 2 gün bazen 3 güne de sarkıtıyoruz. Bu döllemeden çıkana kadar. Şimdi çok kişi soracaktır, bu dölleyici olarak ne kullanıyorsunuz? Dölleyici olarak 3-4 tane dölleyici var, güzel. Onları kullanıyoruz. Biofortune var arkadaşlar. Mesela evet, Nufarm'ın Tontonu var. O da güzel. Bir de Asos Tarım'ın Promikajı var. O da güzel. Şimdi bana güzel olan başkasına kötü olabilir. Başkasına güzel olan bana kötü görünebilir. Ama bu saydıklarımın üçü de kaliteli ve güzel dölleyiciler. Bunları kullanmaktaki sebep şu arkadaşlar. Şimdi şey düşünün, bunu nasıl size izah edeyim. Evinizin önünde arabanızı düşünün. Bakınız bunu erken tutmuş. Bu kavun artık kendini kurtarmış ama çok erken tutmuş bunu. Evinizin önünde arabanız var. Arabanın benzini var. Lastikler sağlam. Suyu, havası, gazı, mazı her şeyi var. Ama kontak olmadığı zaman o arabayı çalıştırıp hareket ettiremezsiniz. İşte bu dölleyiciler de bu noktada devreye giriyor. Bitkiyi uyarıyor. Bitkiyi uyardığı zaman bitki o işi kendi kendine yapıyor. Şimdi her zaman sorunlu bölgelerden videolar çekiyordum size. Genelde problemli yerleri gösteriyordum ki bununla nasıl mücadele edersiniz diye. Ama yani mahsullerimizin %90-95'i 10 numara, çok şükür bir sıkıntımız yok. 1500-1600 dönüm civarında yerden bir 80-100 dönüm biraz sıkıntılı yer var. Onun da ilacını falan attık. Allah'ın izniyle onu da atlattı. Şimdi tutkunumuz çok güzel. Şunu bir netleştireyim. Bakın şurada var. Şu 2 etti. Bu 3 etti. Ondan sonra acıma şöyle bir bakalım. 3 tane bu tarafta.
Bir tane burada 4 etti. Ondan sonracığıma bir tane şurada 5 etti. 5. Bunu saydık mı? Yok. Şu 6 etti. Yani 7-8 tane her birinde var. Bunlardan biz eğer 5 tane tutturursak Allah'ın izniyle buradan 8 ton 10 ton civarında bir mal bekliyoruz. Her zaman kötü yerleri gösterince vatandaşlar zannediyor ki bizim bütün ürünlerimiz kötü. Ama bir de nazardan korktuğumuz için birçok yeri de göstermiyoruz maalesef. Kalsiyum şimdi dölden çıktıktan sonra şunu görüyorsunuz mesela. Ondan sonra burada da bir tane vardı. O iri. Şu da artık döllenmiş. Şu da döllenmiş. Şurası, şurası maşallah. Bunlar şöyle yarım kilo, 1 kilo olduktan sonra alttan üstten kalsiyumu vereceğiz. Bundan birkaç gün önce de bir kalsiyum verdik. Vatandaşımız kalsiyumu çok geç veriyor. Meyve büyüyor. Domatesde özellikle kızarmaya başlıyor. Çatlamasın diye bir kalsiyum verek ya diyor. Tabandan basıyor 5 kilo kalsiyum. Ondan sonra meyve büyüyor. Tabi çiçek burnu çürüklüğü yapıyor. Ya halbuki tabandan da 5 kilo kalsiyum itelediydik. Bu niye yapıyor ki? Bu kalsiyumdan değildir kardeş. Bu başka bir şeydir derler. Ama iş öyle değil. Şimdi şu domatesin yanına gideyim. Kalsiyum hangi dönemde atılması gerekiyor? Ondan size bir bahsedeyim. Bu arada kalsiyum arkadaşlar bitkinin kullandığı makro besin olarak yani bitkinin en çok tükettiği üçüncü besindir. Bir de kalsiyum zaten sıkıntılı bir element. Hantal, taşınmaz. İşi son güne bırakırsanız iş işten geçer. Olması gereken mesela bundan biz birkaç gün önce attık da buradan çıkınca, dölden çıkınca da atacağız. Atılması gereken zaman Ekim'den birkaç gün sonra geçtikten sonra bir ay içinde bir kere bir atacaksınız. Ama esas kalsiyumun en çok ihtiyaç duyulduğu an, şöyle şu domatesde size bir örnek göstereyim. Domates çiçekleri çiçek başlangıcında çiçekler meyveye dönerken şu dönemde arkadaşlar kalsiyumu atacaksınız.
Domates çiçekten meyveye dönüşürken, nohut gibiyken, ondan sonra fındık gibiyken o dönemde hem alttan hem üstten bir kalsiyum atmanız gerekiyor. Daha sonra 15 gün aralıklarla periyodik bir şekilde yine üstten garanti olsun diye üstten bir kalsiyum atacaksınız. Çünkü kalsiyumun taşınımı çok zor. Kalsiyum ya bor ile taşınıyor ya da nitratla taşınıyor ya da çeşitli amino asitler takviye edilerek bu şekilde taşınmasını sağlıyorlar. Şu dönem şu bitkinin kalsiyuma en çok ihtiyaç duyduğu dönem. Bundan 3-4 gün sonra daha muteber olur, makbul olur yani kalsiyumu atmak. Şu anda tam çiçekte. Şöyle çiçeklerin, bu da çiçek. Şu dönemde atılır. Ama 4-5 gün sonra çiçekler meyveye dönüşürken, nohut gibiyken, fındık gibiyken o dönemde mutlaka bir kalsiyum verilmesi gerekiyor. Çünkü bitkinin en çok efor harcadığı zaman çiçekten meyveye dönüş. Çiçekten meyveye dönüşürken potasyum hücum ediyor meyvenin içini doldurmak için. Kalsiyum da o da hücre çeperini oluşturmak için o da hücum ediyor. Ama eğer potasyumunuz fazlaysa kalsiyumun o meyvenin içine girmesine engel oluyor. Buna toprakta antagonizm diyorlar. Kalsiyumun alınmasını engelleyen faktörler: bir, kalsiyum potasyum dengesizliği, yani potasyumun aşırı olması, fazla vermeniz. İki, toprakta bir tuzluluk ya da verdiğiniz bir suda bir tuzluluk varsa kalsiyum alımını engellersiniz. Üçüncüsü, fazla amonyumlu gübre verirseniz, amonyum azotu, amonyum sülfat gibi, şeker gübresi gibi amonyumlu gübre verirseniz alınımını engeller. Artı, şimdi bunu millet fazla şey yapmıyor ama eğer magnezyumu da fazla girerseniz yine bitkinin kalsiyum alımına engel oluyor. Bu dengeyi korumak yani çok zordur. Ama en azından bununla karşı karşıya kalmamak için başta bu dönemde alttan bir kalsiyum verirsiniz. 15 güne de bir üstten verirsiniz, 2 haftaya bir. Kendinizi sigorta altına almış olursunuz. Diyeceklerimiz bu şekilde ama bu domates için kalsiyum gübrelemesi hakkında çok daha ayrıntılı, çok daha özel bir video yapacağım inşallah. Bu videomuz ağırlıklı olarak kavunda dölleme ile ilgiliydi. Yani size şu hat traktör geçmiş ama şöyle bir yakınlaştırayım.
Şu anda gördüğünüz yer arkadaşlar. Netleştirdim de. Şu anda gördüğünüz yer gibi kavun olunca tefeklerin birbirine kavuşmasına 30-40 santim kaldığı zaman o zaman dölleme zamanıdır. Suyu kısacaksınız. Potasyumlu, fosforlu gübre vereceksiniz. Ondan sonra bir de bir dölleyici kullanabilirsiniz. Ben neyi kullandım diye sorarsanız biz Promikaç kullandık. Tavsiye etmiyorum. Ben bunu kullandım arkadaşlar. İster atarsınız, ister atmazsınız. O sizin bileceğiniz şey. Durumlar bu şekilde değerli dostlar. Şimdi her zaman sorunlu bölgelerden, kötü yerlerden video çektiğimiz için bu sefer de dedi ki iyi bir yerden de çekek. Mahsullerimizin durumu gördüğünüz gibi. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın arkadaşlar. Masraf çok. Emek zor. İşçilik, bu arada işçi yömyeleri de değişti. 446 lira oldu bir yömye. Maliyet yüksek. Domatesin maliyeti 20'yi görecek. Çünkü daha önce biz 15-16 civarında hesaplıyorduk. Yömye farkı binince şu son zamandaki dolar fiyatının yükselmesinden dolayı domates maliyeti 20, bunun maliyeti 15. Yani maliyetler yüksek ama biraz da para ederse çiftçi kazanıyor. Geçen sene çiftçi memnundu. Biz de memnunduk. Allah bereket versin. Ama gerçekten de ucuz gidiyor. Yani 1 lira, 2 lira. Domatesi bu sene millet 3 lira olsa diyor sevineceğiz diyor. 3 lira dediğiniz bir sakız parası, bir çay bile gelmiyor. Bu arada tarladaki fiyatlardan bahsediyorum. Tarlada 3 lira olursa sizin tüketicinin alacağı fiyat yine 10 lira olacaktır. Çünkü mazot, nakliyet, bu gibi giderler yükseldi. Şey yükseldi. Yine ne diyorlar, asgari ücret yükseldi. Herkes buna göre kendini şey yapıyor. Fiyatlarına artı artı masraf olarak atıyor. Video çok uzun oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olun. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bu konuda zayıf kalıyoruz. Yani gelip videoya bakıyorlar, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Ondan sonra bir nokta da olsa bir yorum atın ki bu sesimizi daha geniş kitlelere duyuralım. İnşallah <clears throat> başka başka insanlara da faydalı olmaya çalışıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.